Selam millet, yeni bir Fortnite videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Çok uzun bir süredir Fortnite'a ara vermiştim arkadaşlar ve Fortnite çekmiyordum. Aylardır beni Fortnite'da görmüyorsunuz ve Fortnite tamamen batmış gitmiş. Türkiye'de hiç YouTuber kalmamış. Ben de arkadaşlar sırf sizlerin arasına geri dönebilmek için ikinci bir kanal açtım. İkinci kanalımdan Fortnite videoları çekmeye devam edeceğim. Şu anda ikinci kanalımdan beni izliyorsunuz. Eğer abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ana kanalımı çok büyüttüm arkadaşlar ve orada artık Fortnite çekemem. Orası Minecraft kanalı oldu. Fakat arkadaşlar bu kanala, izlemiş olduğunuz bu kanala aktif bir şekilde Fortnite videoları gelecek. Eğer sizler geri dönmemi istiyorsanız bu video olabildiğince like, olabildiğince yorum ve olabildiğince arkadaşlar arkadaşlarınıza paylaşın ki o kadar çok kişi izlesin. Arkadaşlar geri dönmemin şerefine şimdi sizlere bedava bir kod vereceğim ve de arkadaşlar bu kodu herkes kullanabiliyor. Yorumlarda ve açıklama kısmında arkadaşlar bırakmış olduğum linke tıklayarak Epic Games'in kod girme sayfasına bu şekilde giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar yorumlara ve açıklama kısmına bu kodu bırakacağım. Arkadaşlar erişim kodunu gir kısmına sizlere yorumlara bırakmış olduğum bu özel kodu giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın dediğim gibi sınırlı süreli ve sınırlı sayıda arkadaşlar. Bu yüzden hemen girin ve sizlere yorumlara bıraktığım bu kodu girip arkadaşlar kodu kullana basın. Bakın ben de şu anda basıyorum arkadaşlar sizinle birlikte. Görmüş olduğunuzda bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Bana bedava bir eşya verdi. Bedava arkadaşlar herhangi bir eşya verecek şimdi. Hesabında etkinleştirmek istediğini onayla diyor. Etkinleştiriyorum ve de arkadaşlar benim hesabıma gelecek. Ben zaten önceden almıştım. Bakın görüyorsunuz aynı kod birden fazla kez kullanılamaz diyor. Ben önceden almıştım arkadaşlar. Siz de hemen alın ve yorumları aldınız mı almadınız mı yazın. Geri dönmemin şerefine arkadaşlar sizlere bedava kod verdim ve de arkadaşlar ben kodu girdiğimde bana görmüş olduğunuz bu yükleme ekranını verdi arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz üzere bana bu yükleme ekranını bedava bir şekilde verdi. Büyük bir ihtimalle size de bundan verecek. Sizlere yorumlara bıraktığım kodu girerek bunu alabilirsiniz. Geri dönmemin şerefine bile sizlere bedava eşyalar veriyorum. Daha çok video, daha çok XP glitch tarzı çok güzel videolar istiyorsanız arkadaşlar video olabildiğince like, olabildiğince yorum istiyorum. Aynı zamanda bu kanala da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.